Merhaba sevgili dostlar. Sadabad Organizasyon olaraktan kısa bir açıklama yapmak istedim. Antalya'mızın ve Türkiye'mizin birçok bölgesinde ajansımız sahne sunumları yapmakta. Gerek tasavvuf musikisi, gerek Türk sanat musikisi, konser, banket tarzı müzik programlarında güçlü orkestrası ve bendeniz solistiyle sunumlar yapmaktayız. Sizlerden ricamız bizim internetteki gerek Facebook'ta gerek Instagram'da olan sayfalarımıza takip etmeye başlarsanız bizi mutlu edersiniz. Ve yine bu sektörde tabii ki merdiven altı çalışan birçok gruplar var. Düğünlerinizi, konserlerinizi, özel günlerinizdeki yapacağınız programlar için görüştüğünüz ajansların veya grupların mutlaka ve mutlaka internetteki sayfalarını, videolarını, program kesitlerini izlemenizi ivedi tavsiye ederiz. Çünkü bugünlerde çok ciddi dönüşler oluyor. Gördüğümüz, izlediğimiz bazı programlarda işin ehli olmayan kişilerin bu işi yapmaları sizin o güzel gününüzü bir anda fiyaskoya dönüştürebilir. İşi ehline tevdi etmeniz sizin ve misafirlerinizin huzurlu bir program seyretmelerini sağlar. Kaliteli icralar, seviyeli ve dürüst icralar her zaman bizim prensibimiz olmuştur. İlgi ve alakanızdan dolayı çok teşekkür ederiz. Kalın sağlıcakla.